Selamlar. Bu çatı, bu çatı, bu da çatı. Çatı burası böyle gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Şurada demirler bak. Şu, şu e, gelecekte bir kulübe gibi bir şey olabilir. Bu çatı. Bu merdiven. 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 Çok dengesiz duruyor ama çivili. Ben çok korktum bu. Lan babam aşağıda tuvalet yıkıyor. Tövbe tövbe, yanlış söyledim. Şu demir direği. Şunu bilmiyorum nere olduğunu. Şu kulübe gibi bir şey. İçi de göstereyim size arkadaşlar. Bak şurada neler var. Şurada tahtalar falan var. Buraya denge. Şimdi tahta kaymışlar. Muşlar. Şöyle çatı var. Gibi bir yer. Bak şu. Şöyle bir de var burada da. Bak şöyle. Bak. Çatı bak. Şuradan bir şey. Şuralar bomboş. Şuralar. Bak bizim bahçe böyle gözüküyor buradan. Bak şurada da çatı var ama bak çatının sonunda burada bir çatı var. Şurada bahçeli. Tavuklar yine mi orayaymış? Bahçenin haline bak. Lan. Bak şurada. Kimse o bilmiyor. Ta, onun da ismini tanımıyorum. Tanımıyorum adamı. Burada. Göstereyim tam. Şurada bizim e, şu büyük ağaç. Bilmiyorum. Köyün çoğunu bilmiyorum. Ha şurada bir köpek. Görebilirseniz görün. Göremezseniz görmeyin. Videoda yakınlaştırmış olmam lazım. Yakınlaştıramadıysam ya söyleyeyim, yakın tam kötü oldu ya. Daha ben bu uygulamayı çözüyorum. Çözme aşamasındayımdır. Söyleyeyim. YouTube. Buraya şurada bir oda. Şimdi şurada bakın şu. Şunları içine almalı. Ana! Aa! Dur arkadaşlar. Güle adios.